Merhaba arkadaşlar, Çatlakgil kanalımıza hoş geldiniz. Ben Gökhan. Bugün sizlerle beraber Clash of Clans oynayacağız arkadaşlar. Arkadaşlar, Clash of Clans saldırı strateji oyunu. Ben Clash of Clans'ı bayağıdır oynuyorum. İşte nereden baksanız 1,5 sene oldu galiba. Bu benim hesabım. İsterseniz sıfırdan başlayabilirim. Yorumlarda belirtmişsiniz Clash of Clans çekin diye. Biz de çekelim dedik madem öyle. İşte biz arkadaşlar klan kurmuş. Beni de davet ettiler. Ben de gitmek zorunda kaldım. Hatırları var malum. İşte en yakın zamanda Çatlakgil diye kanal açarız. Gökhan Özgün diye. İsterseniz gelebilirsiniz. İşte arkadaşlar bir de mikrofonumda sıkıntı var. Ses bozuk geliyorsa kusura bakmayın. Şimdiden söyleyeyim. Şu anda işte ne yapalım, saldırı falan yaparız 3-4 tane. Şu anda hep dal kavuk basmışsın. Ama dal kavukla saldırı yapılmaz. Bunları bir eksiltelim. Ay şuradan. Dal kavuklar çok çabuk öldüğü için yapacak bir şey yok. Şifacı var. Şunu da iptal edelim ve full balon basmayı planlıyorum arkadaşlar. 11 şöyle bir tamam. Hemen şu arkadaşa bir saldıralım. Bu da benim yan hesabım arkadaşlar bu arada. Haberiniz olsun. Böyle bir şeyler yapalım bakalım. Klan kalesinin de ezik ezik okçular çıktı ya. Neyse, yapacak bir şey yok. Aha, gümrülettiler vallahi.
Tamam ya, onlar da atsın artık, yapacak bir şey yok, neyse. Şunlar ne ya böyle ya? Ha tamam. Nereden koydu ya? Şifacı da olmasa ne ölük ola ya. O da oradan geliyor. Zaten savunmada kalmamış ya. Alırlar. Arkadaşlar facecam yok. Çünkü internetimiz bayağı yavaş. Bir de facecam koyunca videonun boyutu arttıkça arttığı için o yüzden koyamıyorum facecam. O yüzden kusura bakmayın. Yapacak bir şey yok vallahi. İleriki zamanlarda inşallah koyacağım onu da. Öyle diyeyim size. Zaten şu anda saat 9 mu ne? Burada. Kayseri'de. Saniye yetmeyecek. Hemen onu al. Hemen şunlara geç çabuk çabuk. Arkadaşlar Özgüncan'la birlikte Zula oynadık. Challenge yaptık. Hemen sağ üst taraftan kart çıkacak. İsterseniz onlara tıklayıp izleyebilirsiniz. 4 tane mi 5 tane mi videomuz var. Daha yeniyiz. Oyunu yapacak bir şey yok. Klan zaten daha 7 kişi. Bugün açtık bunu da. 46 nerenin plakasıysa bilmiyorum ben. Hiçbir alakam da yok yani. Öyle diyeyim size. Şimdi ne yapalım? Büyü basalım. Bir tane de hızlandırma olsun. Başka da bir şey basmaya gerek yok zaten.
Hadi bir tane de 41 tane mi ne balonumuz var zaten. Onunla kaç kişiye saldırabiliriz? Onu bir tane ölçelim. Kime saldırsak? Goblinlere mi? Veya çok oyunculularda arayalım bir tane. Ganimet yok bunda da ya. Ama biz savunma yapacağız. Biraz ezik köy bulursak. Bak şimdi. Video çekiyorum ya. Bana inat gelmez ha. %100 gelmez ya. Baksana hep ezik köy yok. Yok işte yok. Bana inat. Neyse, önüme ilk gelen kişiye saldıracağım. Basıyorum, bastım. Buna saldıracağız demek ki. Nereden girelim? Tüh, okçu falan bassaydık bak hele fullmüş. Hava savunmaları şurada. Şuradan girelim. Bit artık. Balonlar nereye gitti? 41 tane balon arkadaşlar. Tesla bitirdi ama yarısından çoğunu. Şu şey öldürseler diyorlar da. %50 alabilir miyiz sizce? Alırız alırız herhalde. Yok, alamayız. Hepsi bitti bari. %39, %40. Bence iyi bir ganimet aldık. 200 bin falan aldık herhalde. İnternette çekmiyor bari ya. Hadi bir tane daha öldür de %50 olsun artık ya. Abi şansa bak hele ya.
Tüh. Neyse, ganimetimiz bence 4 dörtlük arkadaşlar. Yenilgi yaptık ama vallahi aldık mı aldık bir an o bakar. Altın 1'e de düştük yani bu arada. Geri çıkarız, bir şey olmaz. Bir de en iyi oyunculara bakalım. En yüksek bakalım. En yüksek. En iyi oyuncu da böyleymiş arkadaşlar. 11. seviye belediye binası. 4. seviye cehennem kuleleri. Cehennem kulelerine en çok almak istediğim şey ya. Benimki ezik, daha ezik. Onlara göre benimki daha ne? İki katım benim. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar yeter. Öbür videolarım daha uzun olacak arkadaşlar. Günlük video atmaya çalışacağız bu arada, konuşamadım ya. Sonra arkadaşlar takipte kalın. Hoşça kalın. Eğer videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz.